O güne kadar bildiğiniz her olayın yanlış olduğunu, yalan olduğunu, gerçekte hiç <laughs> sizi bir palavraya inandırmış olduklarını öğrenme çağınızdır. otuz altı sene bütün dünya için geçerli.
Evet.
Bu dönem bin dokuz yüz seksen dokuzda başladı. bin dokuz yüz seksen dokuzdan otuz altı yıl koyun, otuz altı yıl süreyle insanlar en iyi bildiği olayı bile yahu böyle değilmiş bizi aldatmışlar meğerse. Her olayın gerçekliğini öğrenirler. Bu daha önce defalarca yapıldığı için ben size bu son dönemi anlatıyorum.
Evet.
Şimdi ellerinde de o bilgileri tutuyor birileri.
Evet.
Mesela bir örnek verelim. Efendim yerçekimi değil mi? Bir yarın öbür gün birisi çıkar der ki ya siz yerçekimi diye inandınız ama aslında bu atmosferin itimiydi. Yerçekimi falan diye bir olay yok.
Evet.
Bunun gibi
Kozmik itim gücü.
Yerçekimi değil miydi bu kalemi düşüren?
Hayır, kozmik itim gücü.
Dünyanın çekirdeğinde bizi çeken bir kuvvet yok mu?
Hayır.
Özoğlu'na göre yerçekimi yok, kozmik enerji basıncı var.
Boşluk dediğimiz yerde bir madde olduğunu iddia ediyorsunuz, söylüyorsunuz.
Olmak zorunda. O zaman eğer siz bunun tersini söylerseniz dalga var diyorsunuz, denizde su yok diyorsunuz.
Gravity does not pull you to the floor. Space pushes you down. Why are you sitting in your chair today? Does gravity pull you to the floor? No. There is no such thing as gravitational pull. We lied to you. The space around you is warped, and space itself is pushing you down into your chair, and that's why you're sitting in your chair today.
Isaac Newton gerçekte hiç biz anlamamışız, tanımamışız ama alşimist ve majisyen, yani büyücü yani.
Aynı zamanda masondur kendisi. Evet.
Büyük de Gül ve Haç Şövalyesi yani Isaac Newton. Bütün bunlarla uğraşmış. Peki niye bunları o zaman açıklamadın? İşte açıklayamıyorsun. Açıkladığın zaman e, herkes başka türlü bir şey anlar. Anlamazlar yani.